Ve zaman buldukça arkadaşlar mutlaka şehit ailelerimizi ziyaret edin. Ellerini öpün. Çünkü gerçekten de bu vatan tarih boyunca hep böyle şeylere, savaşlara meydan olmuştur. Bundan sonra da olacak. Çünkü ülke cennet bir vatan. Buna sahip çıkacak olan gençler de sizlersiniz. Dolayısıyla milli ve manevi değerlerinizi yaşatın çocuklar. Bugün diyeceksiniz ki Saygın Hoca yine bize nutuk atıyor falan demeyin. Ben geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Akşam da çok güzel bir konferansımız var. O konferansa hepiniz davetlisiniz. Mutlaka gelin çocuklar. Bu tür etkinlikleri kaçırmayın. Gençlik Merkezi imkanlarından yararlanın. Şimdi sizleri gruplara ayıracağız. O grupların başında bir tane lider olacak. Onlarla birlikte ağaçlarımızı dikeceğiz. En son tabelamızla birlikte bugünkü etkinliğimiz sona erecek. Ben sizlerin huzurunda bize her türlü desteği sağlayan Orman İşletme Müdürümüz Sayın Sinan Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımıza buraya kadar geldikleri için teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür faaliyetler yaygınlaşır. Bununla birlikte gerçekten Boyabat'ımız orman yönünden çok zengin. İstiyoruz ki siz gençler de bu güzellikleri yaşatın. Ağaç dikmek her zaman biliyorsunuz Peygamberimiz bile yarın kıyamet kopacağını bilseniz ağaçlarınızı mutlaka elinize yeşili dikeceksiniz arkadaşlar. Evet. Buyurun. Şimdi ayıralım Mustafa Bey.
Yumuşak topraktan toprak dolduruyoruz.
Evet, ıslak şekilde.
Nemli topraktan.
Bir de tabii şu mesafeye de bakıyoruz yani çok da şey yapmamamız lazım.
Bir deneyelim.
Bir bakalım, bir koy bakalım.
Deneyelim.
İstiyor. Daha var.
Az daha
Devam. Derin olmuş. Daha güzel. Bakalım devam. Şimdi koy bakalım. Şimdi bakalım. Derinliğine. Biraz daha. Biraz daha. Bir kürek daha. Tamam. Şimdi koy. Evet. Şimdi düzgün bir şekilde koy onu. Evet.
Tam etrafına toprak rahatça gelecek şekilde Hüseyin doldur bak.
Şey, geç bak. Doldur bakalım.
Her tarafına doldur bak.
Mesela sen de bir şey.
Sen ver. Muhtar.
Evet. Sonra sıkıştıralım.
Dönün.
Sonra sıkıştırıyoruz. Su şeyimiz vardı, ipliklerimiz vardı. Burada. Evet. Sıkıştırdık mı? Biraz tamam. Heh, biraz çukur oluştu. Şuraya da tabelamızı asalım biraz daha. Şehitler çukur oluştur orada biraz.
Şunu bir saniye çek.
Evet, sonra da suyumuzu verelim.
Sadece toprak dünyası tamam mı?
Adına fidan dikelim diyor. Biz de bu sahayı tesis ettik. Kendimize öyle 30 tane bir fidanla şehitlerimizin anısına dikelim dedik. Gençlerle birlikte bugün bu etkinlik için toplandık. 30 tane değişik türde güzel fidanlarımızı diktik. İnşallah ileride bir orman şekli olur. Ve bundan sonra inşallah umarız şehit olmaz. Olursa da arka tarafa doğru değişik şehitler adına fidanlar dikilebilir.
Teşekkür ederim müdürüm. Gençler kolay gelsin. Fidan dikmenin önemiyle ilgili konuşmak isteyen var mı?
Etrafını dolduracağım. Sen dayanıver ha, dayanıver abi.
Gençler kolay gelsin.
Hadi bana. Hoş geldin. Hadi.